Yeşil Gazete T V için hazırlayıp sunduğumuz Hayvanat Ajansı'nın yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Merhaba, ben Tolga Öztorun.
Ben Yağmur Özgür Güven.
Depremin ardından e, yaklaşık iki ay geçmesine rağmen halen e, sarılamayan yaralar, sahiplendirilemeyen hayvanlar, bölgede yalnız kalan hayvanların peşinden e, iz sürmeye devam ediyoruz e, programımızda. Bugün bizimle birlikte Sokaktaki Patili Canları e, Yaşatma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Alper Karmış var. Bölgede ve şu anda yolda. Acaba nereden nereye gidiyor, neler yapıyor biraz görelim istedik. Alper, hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
Anlayamadım söylediğinizi.
Nasılsın, iyi misin?
Vallahi kendim depremden belli. Kendim değilim. Farklı bir ruh hali. Hem mental anlamda hem hani iyi miyim tartışılır.
Ee,
Neredesin şu anda Alper? Ne- Nereye doğru gidiyorsun?
E, şu an biz İskenderun ve civarında ihtiyaç olunan mamaları dağıttıktan sonra Hatay'a şu an girdik. Hatay'da çalışmalara başlayacağız.
Ee, sesin birazcık kesik kesik geliyor. Sanıyorum yolda olduğundan dolayı öyle. Yani hareket halinde olduğundan dolayı öyle.
Tabii.
Hatay'a girmek üzereyiz dedin, değil mi? Mama dağıtarak gidiyoruz dedin.
Evet, mama dağıtarak gidiyoruz. Şu an Hatay'ın merkezine doğru ilerliyoruz.
Hı hı.
ya şey, e, ben duymakta çok zorlandım. O yüzden bir an böyle bir şey boşluğa düştüm. Ee, Alper, neler yaşanıyor? Yani şeyi biliyoruz ki e, yardımlar çok kesildi ve bölgede artık eskisi kadar yardım gelmiyor bölgeye. Ama ihtiyaçlar bitmiyor, sürekli devam ediyor. Yaşam bir nebze de olsa normale döndü mü? Neler yaşanıyor e, oralarda? Bir, biraz bize özetleyebilir misin?
Yani önce insani açıdan anlatayım. Ee, şu an burada e, bir şeylerin normale döndüğünü söylemek çok güç. Özellikle Hatay'da. E, depremden Hatay'a yakın, depremden etkilenen diğer bölgelerde, Belen'de, e, Arsuz'da, o civarlarda hayat biraz daha normale yakınlaşmış. E, açık olan esnaf sayısı hayli fazla, sokaklardaki insan sayısı hayli fazla. Ancak Hatay için e, bunu söylemek mümkün değil. Hatay, Antakya, Defne yıkımın merkez noktası oldu aslında, merkez burası olmamasına rağmen. E, televizyonda gördüğümüz görüntülerle Hatay'a girdiğimiz görüntüler arasında inanılmaz bir fark var. E, burada hayatın normale dönmesi <clears throat> bence Bu yılın bitimini dahi yani göremeyebilir. İnsani açıdan e, sürekli bir yardıma ihtiyaç var burada. E, bir deprem hassasiyeti oluştu insanlarda. Haklı olarak insanlar çok üzüldüler, kahroldular. E, herkes yardım göndermek istedi, gönderdi, elinden geleni yaptı. Ancak geldiğimiz noktada, yani bunu gerçekten abartmış olmayın, üç dört haftadır, beş haftadır yardımlar o kadar azaldı ki e, mama desteği verdiğimiz sıradan vatandaşlar bizi arayıp bizden mesela çamaşır desteği istiyorlar. Bu da bizi çok üzüyor. E, çok eksik var burada. İnsanların desteklerinin azalmış olması buradaki insanların da hala maalesef mağduriyet yaşamasına neden oluyor. Tabii bu bir kızgınlık değil bizim açımızdan. Ee, insanlardan hala destek göndermelerini ben çok doğru buluyorum.
Hı hı. Ee, sürekli oraya gidiyorsunuz Alper. Bu kaçıncı gidişiniz?
Ee, valla ben artık karıştırmaya başladım. Sanırım bu benim beşinci gelişim Hatay ve civarına. Ee, ekibimizin diğer üyeleri e, Antep'e, Kahramanmaraş'a birçok yere gittiler ama ben odak noktası olarak özellikle Hatay'ı seçtim.
Hı hı.
Peki hayvanlar açısından hayat nasıl Alper?
Yani yine Hatay merkezli konuşmak istiyorum. Yıkımın en büyük olduğu yer olduğu için. Yıkımın en büyük olduğu yerde merkezdeki insan sayısı da azaldığı için hayvanlara bakmak da çok zorlaştı. Buraya gelip giden sivil toplum kuruluşları, hayvanseverler veya hayvanlarla ilgilenmeyen diğer vatandaşlar ve sivil toplum kuruluşları olabildiğince mama bıraktıkları için hayvanların durumu fena değildi. Ama insan sayısı, sivil toplum kuruluşu sayısı azaldıkça sokaklardaki mama sayısı azaldı. Bana göre mamadan da ziyade su çok büyük problemdi. O problem hala devam ediyor. Su getirseniz bile e, su kabı tedarik etmek çok zor. Köpeklere mesela beş litrelik kabı kesebiliyorsunuz ama kedilere bunu yapamıyorsunuz. Dolayısıyla biz de burada sokaklarda bulduğumuz işte yoğurt kaplarını, başka kapları alıp hemen temizleyip olabildiğince su dökmeye çalışıyoruz ama bu böyle devam edemez burada. Burada çok ciddi bir çalışma yapılması lazım. Bu yüzden sivil toplum kuruluşları ve gönüllüler hayvanları başka şehirlere tahliye etmeye çalışıyorlar. Bana göre bu son derece doğru bir karar. Burada zaman geçtikçe sokaklarda daha büyük sıkıntılarla karşılaşabiliriz ve bunu istemeyiz.
Peki ilk günlere rağmen çok daha az sayıda hayvan kaldığını düşünüyorum. Çünkü tahliye işlemleri ilk başta çok yoğundu. Daha azalarak devam etti ama hala da devam ediyor diye görüyorum ben sosyal medyada.
Doğru, tahliyeler hala devam ediyor fakat e, burada hala çalışmaya devam eden Hatay ve civarında, Hatay için konuşuyorum, Bir elin beş parmağını belki on parmağını geçmeyecek kadar gönüllü kaldı burada. İşte biz bugün geldik dört kişiyiz. Sahada bir altı yedi kişi var. Mümkün değil. Yani Hatay'ın geneline, özellikle merkezden bahsediyorum, yedi sekiz dokuz kişinin yetişmesine, bu kadar hayvanı tahliye etmesine imkan yok. Bazı arkadaşlarımız sosyal medya yayınlarında gerçekten çığlık atıyorlar. Yani artık bize yardım gönderinin ötesine geçti. Bu arkadaşlarımız buraya gelin diyorlar. Çünkü bu arkadaşlarımızın içerisinde on beş gündür, yirmi gündür, yirmi beş gündür evine hiç gitmeyen Hataylılar var hatta. Bırakın şehir dışından gelenleri. Hataylılar burayı terk etmediler hayvanlar için. Çok azaldığı için insan sayısı, yardım eden insan sayısı isyan ediyorlar. Bu isyanı duymak, anlamak ve harekete geçmek lazım. Onun için biz sürekli gelip gidiyoruz, sürekli gelip gidiyoruz.
Peki <clears throat> e, petlerin dışında büyükbaş hayvancılık da var değil mi Hatay'da?
E, çok olduğu söylenemez. Ben bunun minimum olduğunu düşünüyorum bu civarda. Yok mu? Var. Ama onlarla ilgili kediler, köpekler ve kuşlar kadar anormal bir şeyle karşılaşılmadı. Belki bir iki olay oldu ama genel anlamda büyükbaş, küçükbaş sayısı az olduğu için burada asıl problem sokaklardaki evcil hayvanlar ya da kuşlar.
Sokak nüfusu nasıl Alper? Yani e, popülasyon sana göre az mı çok mu?
Şimdi beni şaşırtan bir şey oldu. Depremin etkisi olabilir mi? Olabilir. Hayvanlar dağılmış olabilir mi? Olabilir. Köpek sayısı beni şaşırttı açıkçası. E, ben çok fazla köpek göreceğimizi düşünüyordum. Ama binlerce kedi, on binlerce kedi, kedi kısırlaştırılması yapılmamış Hatay'da. Yani bir yıl içerisinde on kedi kısırlaştırması yapıldıysa ben bunu yok sayarım. Bizim Ankara'ya Hatay'dan aldığımız bir tane sokak kedisi dahi kısır çıkmadı. Dolayısıyla siz de sosyal medyadan takip ediyorsunuz. Özellikle buradaki gönüllülerin bas bas bağırdığı konu kedilerin kurtarılması yönünde. Çünkü binlerce, on binlerce kedi var ve binaların içine doğurmaya başladılar. Bunu anlatmaya çalışıyorlar. Biz de bunu anlatmaya çalışıyoruz. Siz gelemiyorsanız burada çalışanlara veya gelip gidenlere destek olun ki maksimum sayıda hayvanı tahliye edebilelim diyoruz.
Hı hı. Yani aslında, pardon Tolgacığım, e, bir şey söyleyecektim.
Alper peki devam et sen Yağmurcuğum.
Yani e, aslında tabii e, başka bir senaryoda bunları yaşamayabilirdik. Hani bir öz eleştiri de olsun aslında bu bizim için. Ben şöyle düşünüyorum, yani AFAD bünyesinde ya da başka bir e, oluşumun altında, başka bir bakanlığın altında hani bir afet ve acil durum e, hayvan kurtarma ekibi olmalı. Çünkü e, bir afet durumunda deprem olabilir, sel olabilir, yangın olabilir. E, bir hayvanla birlikte yaşayan, aynı evi paylaşan kişinin e, yaşadığı evi ne zaman tahliye edeceğinde en önemli birinci etken zaten hayvanı oluyor. E, Yani çok üzücü bu ama e, çoğu insan belki de e, hayvanı vardı diye e, ilk anda ne yapacağını bilemedi ve çıkmak istemedi. Dolayısıyla afet e, acil durum planlarına muhakkak ki e, her e, türden ha- hayvanın dahil edilmesi ve bununla ilgili bir ekip olması lazım. İçinde veteriner hekimler, veteriner teknikerleri, bu alanda artık uzmanlaşmış gönüllüler ve hatta yaban hayat uzmanları ve biyologlar gibi çeşitli meslek dallarından insanların oluşturduğu bir e, birimimiz olması lazım. Fakat e, maalesef ki şu anda yok ve tüm yük e, gönüllülerin ve derneklerin üstüne kalmış durumda ama bu sürdürülebilir olmayacak değil mi Alper? Yani siz oraya bir yıl daha her hafta gidemezsiniz. Yani böyle bir şeyin imkanı yok. E, senin peki e, öngörün nedir? Yani e, azalarak yardımlar bitecek ve kaderlerine mi terk etmiş olacağız oradaki hayvanları?
Evet, öyle olacak. Maalesef yardımlar zaten şu anda durma noktasına geldi. Ben bir sivil toplum kuruluşunun başkanıyım. Bu sivil toplum kuruluşunun başkanı olarak gelen e, destekleri bizzat kendim kontrol edebiliyorum, görebiliyorum. Depremin ilk zamanlarından bu zamana kadar aşağı doğru korkunç hızda bir ivme var. E, ancak buraya Ankara'dan bir ekibin çıkıp gelmesi, işlerini halledip dönmesi on binlerce liraya mal oluyor. Dolayısıyla sürdürülebilir olması için sürdürülebilir bir desteklenmenin söz konusu olması gerekiyor. Veya burada İçişleri Bakanlığı ve Tarım Orman Bakanlığı bir araya gelecek, sivil toplum kuruluşlarını çağıracak, diyecek ki deprem bölgelerinde çalışmak isteyen sivil toplum kuruluşlarına biz destek olmaya hazırız. Neye ihtiyacınız var? Bize söyleyin, sizi buralarda rahat çalıştıralım diyebilir. Maalesef burada Hatay Valiliği bizi rahatsız eden bir karar aldı bundan birkaç hafta önce biliyorsunuz. Sivil toplum kuruluşlarına hiçbir şekilde danışmadan, istişare etmeden, fikirlerini almadan buradaki köpekleri acımasızca çok hızlı bir şekilde toplayıp Antakya barınağına biriktirip oradan başka şehirlere nakil ettiler. Halbuki bunları bizimle beraber yapsalardı bu hayvanlar başka şehirlerdeki başka barınaklara gidip hiç bilmedikleri bir atmosfere, hiç bilmedikleri sokaklara bırakılmak yerine bizim kontrolümüzde Ankara ve İstanbul'a insanın az, trafiğin az olduğu yerlere bırakabilirdi, bırakılabilirdi. Maalesef Türkiye'de birçok konuda olduğu gibi hayvanlarla ilgili konuda da aldığımız kararlarda çok hızlı karar aldığımız için burada çok kritik bir hata yapıldı. Bu bir vebaldir. O hayvanların bundan sonra nerede ve nasıl şartlarda yaşayacağını hiçbirimiz takip edemeyeceğiz.
Alper, demin dedin ya, e, demin dedin ya kısırlaştırılmada bir ihmal yaşanmış diye.
Maalesef.
Bir başka gözlemlediğim ihmal de sanırım çiplenme, bölgede çok fazla çiplenmiş hayvan yok. Çünkü İstanbul'a gelen ve Ankara'ya giden, e, sahiplendirmek üzere getirilen birçok hayvan çipsiz. Hatta e, Hatay'dan gelen köpeklerden biri bende ve onda da çip çıkmadı. Belki sahibi onu arıyor, e, o onu arıyor ama bir türlü buluşturamadık çip olmadığı için üzerinde. Bölgedeki çipli hayvan sayısı e, konusunda bize bir şey söyleyebilir misin? Burada bir ihmal var mı yani?
Çok net, çok net söyleyebilirim.
Yüzde yüzlük bir oran üzerinden değerlendirdiğimizde bize gelen hayvanların e, çip durumuna baktığımızda size garanti veriyorum yüzde iki.
Çok korkunç bir rakam.
Maalesef burada yani e, vatandaşlarımızın çipletme konusunda bir ihmali olmuş. Artık tabii e, iş işten geçti, ok yaydan çıktı. Maksimum şekilde sosyal medyayı kullanarak bu hayvanları sahipleriyle buluşturmaya çalışıyoruz. Buluşamazlarsa da yani bizimle geçici yuvalarda, kalıcı yuvalarda güvende olacaklar diyeyim. Yani bizim de herhalde avuntumuz bu olacak. Yapacak bir şey yok.
Çok doğru söylüyorsun. Bu, bu e, aslında çip konusu henüz böyle kafalarda netleşmemişken bile ne kadar gerekli olduğunu çok acı bir şekilde öğrendik. Aslında çoğunluk çipli olsaydı belki e, sahipleriyle bir araya getirmek, buluşmak, buluşturmak çok daha kolay olabilirdi.
Size güzel, yani güzel derken ilginç bir rakam vereyim istatistik anlamında. Kahramanmaraş'tan son partide getirdiğimiz kedilerin içerisindeki altı tane cins hayvan, ki cinsten kastım biliyorsunuz değeri, yani bizim hoşlanmadığımız bir şey ama anlaşılması açısından söylüyorum. İşte bu değeri dört bin lirayla beş bin lirayla ölçülen kedilerin içerisindeki altı kedinin tamamında çip yoktu.
Diyecek çok da bir şey yok zaten. İhmal ta en başından gelmiş, almış ve yürümüş.
Evet, hayvanların evet kimliklendirilmesi konusu gerçekten bir e, sıkıntı.
Evet, tabii burada
Bu gibi durumlarda da sıkıntı zaten.
Peki biraz
evet ben şunu tekrar söyleyeyim, e, yanlış anlaşılmaması için. Burada bahsettiğimiz para bizim onayladığımız bir şey değil. İnsanların para vererek aldığı hayvanın aslında kanuna daha uygun, olası bir problemde daha çabuk bulunabilir olması gerekirken, çiplenmiş olması gerekirken böyle bir ihmale maruz kalmış olmaları çok üzücü ki bizim gibi sokaklardan hayvan sahiplenmiş insanların hayvanlarının çipli olmasından aradaki farkı anlayabilirsiniz.
doğru. Peki biraz da bölgedeki operasyondan bize bahsedebilir misin? Yani tahliye ettiğiniz hayvanları ne yapıyorsunuz? Ee, Ankara'ya, İzmir'e nerelere gidiyor? Hani şey, bu konuya hakim olmayan insanlar için bu operasyonu dinliyor olmak, biliyor olmak belki faydalı olur.
Evet, şimdi bir kere operasyonel anlamda da kaos var. Yani size bunu anlatabilmenin bir yolu yok. Bizim yanımızda olmanız lazım. Bu kadar hayvanı yakalamak, o hayvanları yakalarken sarf ettiğiniz efor, bunların notlarının tutulması, kaçmaması için gösterdiğiniz çaba, Ankara'ya transfer edilmeleri bitmiyor. Ankara'ya transfer ettiğiniz zaman hastaları ayırıyoruz. Kısır olmayanları belirlemeye çalışıyoruz. Çipli olanları belirlemeye çalışıyoruz. Hamile olanları ayrıca değerlendiriyoruz. Bunları mümkünse hızlıca kalıcı yuvalara, değilse geçici yuvalara, değilse klinik ortamında bir süre tutarak muhafaza etmeye çalışıyoruz. Bunların içerisinde çipsiz olup Sokak kedisi görünümde olanlar, yani evden çıkmadığına yüzde yüze yakın emin olduğumuz çipsiz ve gerçekten bir hafta on gün geçmesine rağmen agresifliğinden hiçbir şey kaybetmemiş olan kedileri biz Ankara'da araç trafiğinin ve insan trafiğinin az, beslenme oranının yüksek olduğu alanlara <clears throat> kontrollü şekilde adapte ediyoruz. Adapte ederken hadi getirdik kapıyı aç gitsin değil. Götürüyoruz. Box'ın içinde on beş yirmi dakika bekletiyoruz. O arada diğer kediler gelip onları bir kontrol ediyor. Mamaları veriliyor. <coughs> Çok özür diliyorum. Suları veriliyor ve ondan sonra salım gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde.
Yani çok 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 zor bir çalışma Alper, yani e, her yönden çok zor. Yani size güç diliyorum ama tabii bu çalışmaların devam edebilmesi için de zaten e, bir destek gerekiyor. Özellikle de maddi destek. Çünkü oraya her gidişiniz, işte e, yol paranız, ekipmanlarınız, e, belki civarda kalıyorsunuz bilmiyorum. Yani e, ciddi bir yük. Bir derneğin kendi başına altından kalkabileceği bir e, yük değil açıkçası, değil mi Tolga? Yani hiç kolay bir şey değil.
Kaldı ki kaldı ki bunların hepsi atlatılsa geriye gelindiğindeki hayvanlara yapılan masraf, konaklamaları, e, medikal bakımları, hani her her bir adımı, her bir adımı para gerektiren bir operasyon süreci.
Evet. Klinik.
Ben bu konuda size
Alper bir de kısırlaştırma başkanıdır. Kısırlaştırmadan da salmaz çünkü yani.
asla, ben size net söyleyebilirim. <coughs> Bu bölgelere herhangi bir şekilde bir operasyon gerçekleştirmemizin tek bir seferin maliyeti e, kırk, elli, altmış, yetmiş bin liralara ulaşıyor.
Ve, ve biliyoruz ki hepimiz Türkiye'deki e, hayvan hakları derneklerinin, sivil toplum kuruluşlarının birçoğunun böyle bir gücü yok. Herkes e, eksiden kendi öz paralarından kullanarak bunu yapıyor. Canla başla yapıyor. O yüzden bölgedeki bütün e, yani emeği geçmiş herkese çok canı gönülden teşekkür ediyorum. E, Alper, peki şimdi herhalde Hatay'da devam edeceksiniz değil mi operasyona?
Biz şimdi arabayı sağlıklı bir yayın olması için kenara çektik. Biter bitmez çalışmaya başlayacağız.
Tamam.
Tamam. Biz de o zaman çok tutmasak mı Alper'i?
Evet evet çok tutmayalım. Alper, e, var mı dinleyicilere iletmek istediğin bir şey?
Aklımıza başka bir...
E, hani maddi desteğin dışında çıkıp ben gelsem yardımcı olabilir miyim sorularıyla çok karşılaştık. E, öyle insan gücüne ihtiyacınız var mı? Neler söylemek istersin bu konuda?
Ya o kadar basit ve net bir şey söyleyeceğim ki. Cebinde biraz para, parası, e, arabası olan herhangi bir biraz hayvan yakalamayı bilen bir vatandaş, bir kapan Birkaç tane box'la beraber buraya gelip istediği herhangi bir ara sokağa, sokağa girip dört tane beş tane kediyi rahatlıkla alıp götürebilir. Bu hayvanlar artık burada kalamaz. Yani bilim diye bir şey var, akıl diye bir şey var. En büyük eleştirilerden bir tanesi şu bize ara ara yapılan. Bu hayvanları buradan götürüyorsunuz, şehri fare basacak. Şimdi normalde ben buna çok sert cevap veririm. Ama bir hassasiyet olduğu için insanları yumuşak geçiştirmeye çalışıyorum. Burada hayat diye bir şey kalmadığı için sen şu anda köpek, kedi, fare denklemini düşünecek durumda değilsin. Düşünecek olsan bile alınamayan kediler için konuşuyorum. Alınamayan kedilerin tamamına yakını bir süre sonra öleceği için eğer bir fare istilası olacaksa bu zaten yine olacak. Eğer derdimiz bu ise. Burada su yok. Daha insanlar bunu anlayamadılar. Neden su yok diyorlar? Bütün tesisatlar yıkılmış. Evler yıkılmış. Tesisatlar sağlam olsa bile şehre su veriyorum dediği anda bütün o yıkık binalardan her yere su taşıyacağı için su verilmiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani şu anda son derdimiz bizim sokaklarda nüfusu artacak fare sayısı olabilir. Burada çok daha büyük, çok daha ciddi sorunlar var. Biz hem insana hem de hayvanın her çeşidine eşit yaklaşıyoruz. Yaklaşırken de duygusal değil, mantıklı yaklaşırsak daha doğru hareket ederiz.
Çok doğru, çok haklısın Alper.
Elinize kolunuza sağlık. Tüm ekip arkadaşlarınızın e, her birine sevgiyle sarılıyoruz. Keşke daha fazlası da gelse elimizden. Biz e, programımız adına her bir şey söylemek istediğinizde buradayız. E, kolay gelsin diliyorum. Teşekkür ediyorum kendi adıma.
İyi ki varsın Alper. Şimdiden kolay gelsin sizlere.
Beni yayına aldığınız için çok teşekkür ediyorum. İnşallah sizlerin sayesinde bir beş kişiye daha sesimizi duyurursak bir bakmışsınız belki iki tur daha yapmışız.
Umarız. Umarız. Kolay gelsin, kolaylıklar diliyoruz.
Kolay gelsin.
İyi, dikkat edin.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Tolgacığım, durum kötü.
Evet, durum gerçekten tatsız ve e,
Yani şu su meselesi işte orada olmayınca insanın aklına gelmiyor bu tip şeyler. Ciddi sıkıntı var.
ve yardımların azalması da hani olayları iyicene zorlaştıracak.
Ee,
Çünkü e, demin de dediğimiz gibi herhangi bir sivil toplum kuruluşunun kendi kendine bunun altından defalarca, beş defa, on defa kalkması mümkün değil. E, galiba topluca bir çözüm bulmak gerekiyor. En güzel demin bahsettiğim gibi e, devlet nezdinde buna bir çözüm arıyor olmak gerekiyor.
evet. Sabır güç diliyorum oraya giden arkadaşlara, Alper başta olmak üzere.
Tüm arkadaşlarımıza. Efendim hepinize teşekkür ediyoruz.
Yine bir içimiz karardı.
Evet.
Yapacak bir şey yok, evet.
Programımız başladığı günden beri sanırım e, galiba hiç güzel bir haber sunamadık diye düşünüyorum. En çok buna üzülüyorum.
Ya evet, olamadı. Hep e, afetlerle ve üzücü şeylerle sınandığımız için ülkece olamadı.
Hı hı.
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.